Minecraft Avcılarından herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Hunger Games videomuza hoş geldiniz. Yanımda Yiğit var.
Evet, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz.
Yiğit sesini yükselt biraz.
Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar.
Tamam, sakin. Sakin. Kanka neredeyiz?
Evet, ben ortaya koşacağım.
Ben de.
Hiç bağırmıyorum. Ortaya koşuyorum. Koştum, taş kılıç buldum.
Ve ben hiçbir şey bulamadım. Kanka çabuk gel. Kanka.
Çok lag var şu anda.
Kanka ne oluyor sen bilgisayara?
Acayip bir lag. Acayip bir lag var. Şu an acayip lag var ben.
Öldü mü o?
Hayır. Mert neredesin?
Kanka şurada chest var.
Gel gel şurada.
Hı?
Bende çok lag var. Sen kılıç buldum da ben. Bende çok lag var.
Ne oldu abi ya? Çok mu lag var?
Gel gidelim. Düzeldi galiba. Bir dakika, sana vuracağım bir kere.
İyi o zaman.
Ha, tamam.
Tamam.
İlk başta çok lag vardı ya.
Oğlum.
Adamlar ışınlanıyordu bende.
Yok bir de çok ses çıkarttın kanka. Bir dakika sen girme, sen girme. Aa tamam gel gel.
Ya yukarı kata geldik.
Abi.
Oğlum burada saçma sapan şeyler var.
Chest var mıdır?
Gel, aa buldum bir tane de. Oo.
Bir şeyler çıktı mı ara?
Gel aşağı inelim ya. Şurada chest var ileride. Ay. Burada fake'imizi hatırlıyor musun Mert?
Aa.
İnşallah öyle bir şey olmaz. Lan chest nereye kayboldu? Mert aşağı gel.
Arkandayım.
Bak. O dur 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 bekle.
Gel şuraya doğru gidelim.
Yay ok.
Bende de yer yok.
Yay ok yeteneklerimi kullanacağım. Gel, neredesin?
Kanka şurada chest varmış. Oo iron çıktı. Oo full deri ve taş kılıç.
Abi, bana lag girmeye bak.
Hı?
Bana lag çıktı abi, acayip lag. Ben de çok laglanmaya başladı oyun, gel.
Farkındayım şu an. Yiğit neden durdun?
Kanka adamlar var, adamlar var, kaç.
Nerede?
Adamlar var, kaç.
Nerede?
Lan kaç sen.
Kaçıyorum şu an, seni takip ediyorum. Arkamızdalar mı?
Abi lag.
Değilmiş. Aa evet arkamızdalarmış.
Şurada ileride bak. Karşında adam var. Abi lag diyor.
Ha alırız onu.
Kanka al sen onu.
Aldım.
Oo.
Kanka çabuk sana deri set çıktı ve orada iki tane adam var, gel.
Kaç kaç kaç. MSG niye bu kadar? Abi almıştır chest'te buradaki. Gel gidelim.
İyi misin?
Eminim, gel. İnşallah bu lagla ölmem ben.
Arkamızda hiç kimse yok, rahat ol.
<clears throat> O kadar emin olma.
Orası benim. O benim.
Hayır. Oha.
Oo abi bana bir tane atarsın kask.
Ah.
Thanks so much.
Demir falan da var.
Abi sticks var mı? Sticks.
Sticks. Sticks.
Abi stick var mı? Stick'le bir tane iron'ım var mı?
Evet.
Abi sana iron sword yapabiliriz.
Sende iron mı var?
Aynen var.
Oh my god.
Ortaya gidelim mi?
Bilmem. Gidelim mi?
Gidelim de bir dakika, şurası bol chest'e benziyor.
Evet.
Abi şu şimşek.
Abi bende lag ya. Çok lag var. İnşallah ölmem.
Ölmezsin ya. Ya deathmatch'e kadar ölmeyiz.
Oha, iki kişi daha aşağı. Abi gel ortaya gidelim.
Iron sword yapak değil mi?
Aynen. Ay abi. Gel. Oo, chestplate buldum lan yerde.
<laughs> Birisi burada birisi ölmüş.
Gel. As iron set geri kaç.
Ben mi görmüyorum diyecektim. Ha gel. Ortaya koşak.
Hayır hayır, ben bir crafting table biliyorum, gel.
Emin misin?
Ortaya gitmeyeceğiz. Ortada gebeririz çünkü. Ha, abi.
Bu arada arkadaşlar söyleyeyim, videoyu ben çekiyorum. <laughs> Yiğit Iron adam, Iron adam orada.
Bak şuradan böyle yeterince şuradan gidelim.
Hı.
Gel gel gel.
Ha, chest var. Hop ya Yiğit. Abi. Bana bir tane bir şey verir misin?
Adam ayrı pantolon düşmüş. Daha ne istiyorsun oğlum hayvan?
Bir şey yok mu abi sende? Tamam.
Yok ben git.
Gel gidelim. Neyse ya zaten ikimiz birimiz kazansa da olur.
Man. Post.
Tamam, bir tane stick buldum.
Gel.
Aslında iron dolabilirsek belki alırız ikimiz.
Amin.
Sen de golden'sın baksana. Ve ben de diamond çıktı bir tane. Sendeymiş.
Aynen, sana bir diamond bulursak yani diamond sword'la. Diamond.
Aynen, sana bir diamond, bana bir diamond, sana da bir de iron. Zaten bende iron var da.
Oyun bizim olur lan.
Aynen.
Şu an gerekli bize sadece diamond var lazım.
Aynen bir tane.
As.
Ne oldu?
Herif aşağıda.
Aynen. Abi aslında aa, chest var orada.
Abi bırak bırak, sakın inme. Ölmek mi istiyorsun?
Abi yok, hemen şuraya.
Abi ha onu al. Ben aşağıda sandım. Kanka herif bizi görmedi.
Abi boşmuş.
Gel gidelim gel. Şu taraftan gidiyorum.
Aynen.
Görmedi değil mi bizi?
Burada yolun
Görmemiş. Bura zaten biz onu aşağı atsak ölür.
görmez de aşağı ineceğiz yavaş yavaş.
Neden? Yok mu orada bir şey?
Yol yok. Gel. Şuradan yavaş yavaş gidelim. Şu an map'i dolaşıyoruz ha.
Farkındayım. Açlıktan ölmeyelim de.
Sende yemek mi yok?
Var var, ekmek var, onu yedim. Biraz karbonhidratlanalım.
Çok fazla.
Kanka şurada chest var kesin.
Oğlum bu benim istediğim yer nerede? Şuradan gidelim.
Kanka bir dakika beni bekle, geliyorum.
Bana crafting lazım. Bana crafting lazım.
Aynen sen crafting lazım.
Bana crafting lazım. Crafting.
Abi adam falan gelmiyor değil mi hiç?
İnşallah gel. Ne bura mıydı? Yok değil.
Buraya bir bakalım bence.
O yerde kılıç var. Abi. Hiç gerek.
Boş mu?
Hiç gerek.
Aa şurada chest varmış.
Al onu.
Oh boş. Boş değil de.
Gel gel çabuk gel. Abi dur, yetişmek üzereyiz galiba. Oha, ortaya çok yakınız şu an, kaç.
Abi denizaltı. Tüh. Bence girelim orada ya.
Deniz al. Hayır hayır, crafting. Crafting.
Ben sana ayranı bulayım, vereyim, <laughs> sen git filan.
Çok sağ ol.
Hadi gel gidelim.
Geberi oldu.
Oha! O ne oğlum?
Sen beni takip et evladım. <clears throat>
Allah, Iron Set gördü bizi galiba.
Ciddi misin?
Bir dakika. Onu gördüm.
Ya bırak bırak arkanı, bakma.
Tam bakmıyorum.
Bak bak.
Os.
Taş kılıcın var mı senin?
Var var.
Tamam gel kaçalım. Şimdi seri bir şekilde kaçacağız. Aa buldum, vallahi buldum crafting şeyi yeri.
Abi çabuk. Çok. Aa, şu an 4 kişiyiz. Allah Yiğit!
Allah.
<laughs> Allah kahretmesin. Adamın diamond'ı var. Oo adam adam adam.
Adam adam da öleceğim birazdan. Oh.
Abi diamond'ı orada al.
Hadi lan alacağım bu eli.
Aynen alacaksın alacaksın.
Kanalımız için.
Şu an adam boş. Yok yani adam yok.
Şu an 4 tane golden apple'ım var.
Kanka diamond sword al.
Biliyorum ben. Biliyorum. Aldım Diamond Sword'u da yerdeki setleri almam lazım benim.
Ay, abi şurada chest plate.
Abi hayır. Ya hayır.
Almadın mı?
Hayır, hiç komik değil şu an. Şu an hiç mutlu değilim.
<laughs> 110 seconds. Adamsın.
Hiç mutlu değilim.
Tamam ya.
Ayakkabı.
Neyse kanka. Kanka şu an sen alacaksın.
Taş kılıçtı mı o?
Golden Apple'ye de.
Ben de yedim.
Ah tamam. Evet görüyoruz arkadaşlar. Şu an Yiğit onu alabilir. Yiğit Dalberg.
Acayip
Çok mu lag var?
Çok acayip var ya, öyle böyle değil.
<laughs> Sen de o ya adam. Tamam. Ve good game yani GG diyoruz. Evet yani Yiğit yine proluğunu gösterdi arkadaşlar.
GG.
Yiğit sana tebrikler buradan. Karşı benim.
Oy.
<laughs> Sonraki bölümlerde kesinlikle görüşmek üzere. İşte kanalımıza abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.